Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalıma hoş geldiniz. Çatıdayız. Kuşlarımızı açtık. Uçuruyoruz. Akşamüstü var vakitleri. Hava kapalı. Yağmurlu, yağmur yağdı. Açtık kuşları. Uçuyorlar orada. Beş tane kuşumuz uçuyor şurada. Şimdi en son videodan uzun bir ara oldu galiba. Ben pazar günü aslında video çekmiştim ama pazar günkü video birazcık kötü olmuş. Yani benim çektiğim kısımlar çok güzel. Arkadaşa verdim. O çeksin diye. O da birazcık kötü çekmiş. Mesela yani şurada başlatmış videoyu, durdurmuş. Şurada başlatmış. Burada durdurmuş. Öyle çok kötü bir video olmuş. Pazar günü bayağı bir gelişme yaşandı. Ee, şöyle iki tane var burada. Bunlar hasta birazcık. Bunları riske atmadım. Bir tanesi burada. Azman. Bir tanesi içeride galiba. Bakalım içeride değilmiş. Bizimkiler burada uçsun bir. Ee, bir tanesi nerede? Heh, orada. Bir tane de böyle Adana kırığı var. Siyah. Bu var. Beş tane kuş. Bir de bizim mavi saya kaçmıştı. Altı. Şuradaki e, kuşunu çekmeye çalıştığımız abi gönderdi. Hasta kuşlar. Ya, o da çok umurumda değil yani. Bu ikisi hasta değil. Bunlar da iyileşiyor. Ee, sıkıntı değil. Yani şey için göndermiş. Hani ben onun bir defa kuşunu çektim. O, o zaman biliyorsunuz benim döneklerimi falan almıştı hep. Ee, onun döneğini çektim işte. O da o günden beri benim kuşlara parlak yapıyor. Yapmasın işte, özür dilerim diye. Bu kuşları göndermiş. Artık çevrede yani kötü olduğumuz biri yok. Herkesle iyiyiz. Ee, bu şekilde yani kuşlar burada. Evet, şey bir de şurada şöyle çok saçma sapan bir kümes var. Yani çok uğraştık kümes için. Aslında çok uğraşmadık yani. Tahta kestik, yamaladık sadece. Paletler hazırdı zaten. Tahta kestik, yapıştırdık. Zor bir şey olmadı yani bizim için. Bu işte dediğim o şu tarafa konulacak olan kümes. Bunu parçalayacağız. Yani şu an birer tane vida tutuyor zaten hepsini. Ben şuradan şu kırmızı azmanı da atayım bir de.
Şunu da atalım bir. Uçuyorlar böyle, yüze uçuyorlar. Aralarına bir de saya mı atsak ya? Bir dakika, şu kırmızı sayayı da bir atayım. Nerede o? Burada. Bizim kuşlar nerede? Az önce bir tane dönek geldi. Kondu çatıya. Bizim kuşların arasına konmuş. Ben aşağıya beyaz taklacı aldım. O taklacı vardı ya, o düşmüş aşağıya. Onu aldım. Hop. Onu aldım geldim. Çatıya bir çıktım. Şu dönek duruyor orada. Almaya çalıştık. Alamadık. Kalktı gitti. Olsun, yapacak bir şey yok. Şu video buğulanıyor mu? Kanal iki yüz yirmi abone olmuş. Evet, kuşlar tam üstümüzden geçti. Saya en tepede şu anda. Hop, çok güzel döndü. Hop, bir defa daha. Biz de şu kümesi açalım. Şöyle sayayı çekelim. Hop saya ya. Hiç tahmin etmediğim yerden çıktı. Neyse ama galiba birazcık çektim. Olsun, olduğu kadar. Birazcık çektim galiba. Psst, ağzına. Hayır ya. Uf, ciddi misin ya? Ya kanadı şey bantlı, bir de yeni koymuştum onu. Abi bu kuş şimdi yarım saat gelmeyecek ya. Gel.
İnşallah hemen gelir. Geliyor gibi. Geldi. Düşme aşağıya. Ne güzel bari. Gitmedi. Az önce şu şeyi, e, bunu kendim attım ben. Karşıya kuşlar gelsin diye. Hiç sıkıntı çıkartmadı, o da geldi direkt. Bir sıkıntı olmadı yani hiç. Kuşlar bu şekilde arttı kuşlar. Taklacı vardı en son videomda. İşte şu geldi. Azman bunların hepsi. Siyah arkada. Hı. Bir şey de çıktı. Kuşlar güzel yani şu anda. Bir sıkıntı yok. İş, sularına vitamin falan katıyorum. Yeni kuşlar geldi. Bizimkileri de hem sıkıntı yapmasınlar hem yenilere de şey olsun. İyi olsun diye. Şu yukarıdaki ikili de iyileşiyor. İşte pazar günü işte kuşların geliş anı falan da vardı. Keşke o video öyle kötü olmasaydı da. Onu yayınlayaydık direkt. Kanal iki yüz yirmi dokuz aboneydi en son. Yani bugün baktığımda iki yüz yirmi dokuz aboneydi. Güzel artıyoruz. iki yüz otuz olacağız. Evet, kanadı bantlı olan. Ya bunun bir de kanadının altını boyamış kuşların. Şeyden dolayı galiba işte martılar neyi kovalıyor, kanzanını kovalıyor muydu? Öyle bir şey vardı. Bunun boyanmasına karşıyım ama o boyamış. Yapacak bir şey yok. Yok, boyalar zaman banyo ile falan gidiyor galiba. Yani bayağı bir zaman alıyor diye biliyorum. Gider inşallah. Bir tek şu e, siyah ad, Adana köy Aman şeymiş. Dönekmiş. Şuraya karşıya dönekler kondu. Ama adamın kümesinin önünde herhalde, bakmazlar buraya hiç.
Kısmet gerçi, ne olacağı bilinmez. Benim belli olmaz. Bakalım. Dönekler şurada. Bir tane siyah beyaz önde var. Bir tane kırmızı arkada var. Aynen. Beklediğim gibi. Aynen. Direkt gitti yuvasına. Kırmızı da gitti. O kırmızı gelmişti az önce galiba. Kuşların sayısı arttı bayağı bir yani. Tam istediğim gibi kuşlar. Yine ben daha oradan ekleyeceğim. Gel. Yine daha ekleyeceğim kuşlar var. Bu kadar değil. Evet, dönekler kalktı. Kanadı bantlı da iyi alıştı öyle. Gidip gelmeye. Yine burada. Kahverengi bizim şununla aynı renk. Posta kırığı mıydı? Öyle bir şey olması lazım o. Gel. Şu an kuşmuş yok. Kuşları görmüyor. Ezberlemiş. Ee, ve bu gelenlerin beş tane kuş geldi. dördü pardon dört tane kuş geldi. dördünün e, bir tanesi erkek sanırsam. Şu beyaz erkek sadece galiba. Diğerleri dişi. Zaten bizim kümeste dişi eksikliği vardı. Güzel oldu. Şunlar yumurtlası artık, yani yumurtayı kovalıyor. Dişide de yumurta var gibi görünüyor ama e, bir önceki eşleşmelerinde de var gibi görünüyordu. Yumurtlamadı.
Kümesin neşesi yerinde maşallah. Nazar değmez inşallah. Dönek öldü. O sallabaş olan. İyi oldu yani, iyileşmiyordu. Her gün sarımsak veriyorduk neredeyse. İyileşmiyordu. Yapacak bir şey yok artık. Evet, kuşlar bu şekilde. Dediğim gibi o bu kümesi de yaptık. Ya aslında lay lay lom yapmasaydık kümesi çok hızlı bitirir yerleştirirdik. Aslında iyi ki yerleştirmemişiz. Şurada çatısı var bu arada. Siyah alanda görünüyor ya. Şey küçük görünüyor. Orada çatısı var. Kümes direkt bu şekilde. Kapı şu arkadaki tahtadan olacak. Üstüne naylon yapacağız. Açık alan olacak çünkü. İçine de böyle bir altı tane kuşla başlayacaklar. Sonradan sonradan arttıracaklar benim gibi. Ya en azından eğlence olmuş olacak. Karıştırırız bazen kuşları. O ayar ettikten sonra karıştırırız kuşları. Havada sağlam bir görsel oluşur. O, o da azman, ona da azman alacağım. Zaten aynı yerden alıyoruz kuşları. Onlara da azman alacağım. Çünkü e, azman hem ucuz oluyor diğer kuşlara göre. Şimdi bir, bir mısırı bir saya mesela atıyorum iki yüz lira. Azman oluyor yetmiş beş yüz lira. Bir tık daha ucuz oluyor. Hem ayar olması da daha basit. Ben full azmanla başladım kümesi. Sonra tek tük sayalar, mısırlar onlar yaptım. Evet, bu şekilde. Ee, hava da aydınlık. altı daha saat. Ben yine bir gelişme olursa, kaçak maçak gelirse açacağım videoyu. Ee, kaçak gelmezse de yine açarım. Burada kuşları bir yemleriz. Sonra videoyu kapatırım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, videonun ikinci kısmını devam, ed- devam ediyoruz. Şimdi hava birazcık daha karardı. Size aydınlık gibi geliyor ama karardı galiba. Yani galiba size aydınlık geliyor şu anda. Ee, kuşları çektim. Sizden sonra iki defa daha uçurdum kuşları. Ama bir tık yok zaten, yağmurlu hava, kimse uçurmuyordu.
Kuşları doyuralım. Bunlar bir yemini yesin. Bir içeriye baktım. Ee, acaba şu be-, kırmızı ile beyaz yumurtlamış mıdır diye yumurtlamamışlar. Bir de enteresan bir şekilde ben kümesi üç hafta olacak. üç haftadır temizlemiyorum. Normalde, e, bir haftada bir, iki haftada bir temizliyorduk kümesi. Ve ha-, tıksırık falan oluyordu yani. Hastalık çıkıyordu. Ve şu ana kadar hiçbir hastalık çıkmadı. Allah şükürler olsun. İnşallah çıkmaz. Şu ana kadar bir hastalık çıkmadı. Kümesin içi çok da berbat değil ama yani bir hastalık çıkmaması çok iyi bir şey. Ya bundan sonra kümesi temizledikten sonra, e, kuşları direkt içeri sokmayacağım. Biraz kalacak böyle kapısı açık. Tozlar, mozlar her şey yerine oturduktan sonra kuşları sokacağım. Yoksa hastalık çıkıyor. Yani şu an kaç tane kuşumuz var? Sayamıyorum. Sayamıyorum şu anda. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yok, on yedi tane olmaması lazım. üç, altı, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yok, çok içe içe giriyorlar ya. Ha, tamam. Burada on yedi tane kuş var. Şurada iki tane. on dokuz. Bir tane de dönek vardı. yirmi. Ama şu an aktif on dokuz kuşumuz var. Yani kuşların keyifleri güzel şu anda. Şöyle şu yemleri de atalım. Biraz izleyelim kuşları bakalım. Morali bozuk olan var mı? Yok mu? Kurulalım buraya. Oturalım izleyelim sonra onları. Ee, bu yenileri salarken video çekeceğim. Ya bu kuş niye böyle yürüyor ya? Bu arkadaki çok garip yürümüyor mu? Cinsi falan mı böyle acaba? Şu yürüyüşe bakar mısınız? Yani köprenler köprene. Onları hala kümese sokmayacağım yani, ne olur ne olmaz. Birazcık daha kalsınlar orada. Çünkü az önce bir baktım birisi yeşil sıçıyordu. Katı ama yeşil sıçıyordu, olsun. Yani kalsın orada. Burayı hiç bozmaya gerek yok şu anda. Birazcık daha takılsınlar, öyle bakacağız buraya.
Bir şeyim şurada, keşke bir yavru alabilsek. Ee, çok güzel olacak. En azından hani burada çıkan yavru direkt buraya alışacağı için e, yani hiç benim böyle kendi kendime alıştırmama gerek kalmayacak. Yani yavru yeme düşecek. Buralarda dolaşacak. Buraya alışacak. Şu çatı şeye alışacak. Buraya alışacak. Karşıya gidip gelecek. Yani direkt alışmış olacak yavru. Keşke şurada bir yavru alabilsek. O zaman işler değişecek. Evet, şu anda böyle kırgın mırgın göremiyorum. Yani kümesin keyfi yerinde. Ötüyor hepsi. Bakıyoruz. Kırmızıyla beyaza bakıyorum şimdi. İçeri doğru girdiler. Kırmızı geri dışarı çıkarttırdı hayvanı. Yumurtayı kovalıyor yani. Bakıyoruz böyle. Yumurtayı kovalıyor. Eşleşmeye çalışıyor. Yani kümeste bir tek sağlam eş bunlar var zaten. Onun dışında kümeste eş yok. Evet. Bu şekilde. Yani videoyu çok da fazla uzatmaya gerek yok. Ee, gösterecek bir şey yok. Ee, Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.